Efendim.
Alo.
Efendim.
Merhabalar.
Merhaba.
Kimle görüşüyorum?
Derya ben.
Merhaba, ben de Murat.
Merhaba. Nereden arıyorsun?
Konya'da.
Konya'da. Evet.
Evet.
Hı hı. Dinliyorum.
Siz?
Ben de Konya.
Merkezde misiniz?
Anlamadım.
Merkezde misiniz diyorum.
Beyşehir'deyim.
Ha, Beyşehir'desiniz.
Evet. Evet. Siz?
Evet.
Merkez mi?
Evet, ben merkezdeyim.
Anladım. Daha önce görüşmüş müydük?
Valla ben bir aramıştım ama siz miydiniz bilmiyorum Konya'dan diye, herhalde sizdiniz, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Geçen haftaydı herhalde.
Bir iki gün oldu değil mi? Hani biraz oldu.
Yani evet, bir kesilmişti. Sizdiniz herhalde.
Konuşurken kesildi. Sonra da bir daha aramadınız.
Ya şimdi bilmiyorum.
Hatırladım.
Bu sitede dedim ya, o gün de demişimdir yeniyim diye.
Yeniyim demiştin. İsim neydi?
Evet.
Söylesen biraz daha hatırlarım.
Murat.
Ne?
Murat. Murat.
Murat. İsim olarak hatırlayamadım ama ilk zaman birisiyle konuşmuştum.
Evet.
Hatta benim de o gün <laughs> yeni başlamıştım. <laughs> Ben o gün kayıt olmuştum.
Öyle mi?
Hı?
Valla bilmiyorum. Bu site biraz şey gibi. Yani şimdi sizin şeyiniz aşk kadınıyım diyor.
Evet.
İstanbul yazıyor şu anda.
Evet, evet.
Yani o zaman Konya'ydı. Nasıl oluyor anlayamadım.
Doğru. Evet, haklısın. Ya ben şimdi tanıdık falan olur olur falan diye ben İstanbul yaptım.
Ha, siz değiştirdiniz. Ha.
Ben değiştirdim.
Vallahi iyi ki aramışım. Yani tereddütte kaldım. Arayayım mı aramayayım mı?
Ya beni mi aramak istiyordun? Beni mi aramak istiyordun yani aslında.
Evet işte o yüzden diyorum ya. Yani değilse.
Ama siz de o gün bir daha aramadınız ki.
Ama işte ben de arayamadım o gün işte. Ben de çıkmak zorunda kaldım. İşte dedim ya bir de yeniyim diye şimdi baktım. Ya dedim bu İstanbul 34 yazıyor dedim. Allah Allah dedim. Bu mu diyeyim.
Evet.
Şimdi güvenemedim siteye de şimdi bilmediğim için.
Peki sizin numaranız ne? Ben sizi bulmak istediğim zaman nasıl bulacağım?
Valla benim ki Atabek diye yazıyor burada. Atabek diye kayıt.
Ataberk mi?
Evet.
Ataberk. Ha. Sen bana kapatınca bir mesaj atarsan mesajlar kayıtlı kalıyor.
Evet.
En azından ben de seni bulmam çabuk olur, olur mu?
Bu siteden mi atacağım?
Her mesaj bölümü var ya. Oradan atarsın, ben de seni bulmam çabuk olur yani, kaybetmem.
Evet.
Sen de beni kaybetmezsin.
Tamam.
Anlaştık?
Tamam olur. Anlaştık. Aslında yani daha yeni tanıştık ama öbür türlü yani birbirimize numaramızı versek veya Facebook'tan veya şeyden görüşsek daha mantıklı gibi ama bilmiyorum.
Evet. Haklısın ama ben şimdi yani Beni de mazur gör. Tanımadığım insana hemen birdenbire numara vermek, görüşmek, Facebook etmek rahat.
Yok numara değil en azından hani bilmiyorum.
Çok hoş bir şey olmuyor.
Doğru doğru sen de haklısın da yani.
Bak bir düşün bak, sen de ikinci konuşmamız mesela her iki kere konuştuğumda ben tutayım numaramı vereyim ya da Facebook'umu vereyim.
Yok ben zaten evet ben zaten istemedim ama hayır şey için dedim hani ben yeniyim burada sürekli hani birbirimizi buluruz bulmayız o yüzden dedim.
İnan hoş şeyler olmuyor. Anladım. Ya ben biraz biraz bak şimdi bile tanıdım seni. Biraz biraz eğer arkadaşlığımızı sürdürür görüşürsek eğer neden olmasın yani, görüşürüz ileride. Sonuçta sen de Konyalısın, ben de Konyalıyım.
Tabii. Evet.
Ama yok ben buradan görüşmek istemiyorum dersen de şu an için gerçekten veremem. Kusura bakma yani, üzgünüm.
Yok yok estağfurullah. Zaten dediğim gibi ben sizi o gün şey yapmıştım. Değilse bakın orada bir sürü şey var. Yani o gün yani ilk sizi aradım.
Hı hı.
Yani bir de işte Konya olması o yüzden yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim.
<laughs> Ne iş yapıyorsun?
Ben o gün söylemiştim ama yine söyleyeyim. Ben kendime ait bir muhasebe bürom var.
Hı hı.
Onunla meşgulüm. O gün söyledim herhalde. Yalnız yaşıyorum. Dulum.
Ayrıldın eşinle, öyle mi?
Evet.
Ha. Yaş kaçtı tam olarak?
Yaş 35 yaşındayım.
Tamam, güzel.
Siz?
Anladım. 34 benim yaşım falan doğru.
Yani orada 34 yazıyor da olur ya hani.
Ben 79'luyum.
He.
Evet. Peki burada bulma amacınız ne?
Sizin medeni durumunuz?
Efendim?
Sizin medeni durumunuz?
Ben de ayrıldım.
Ha, siz de ayrıldınız.
Hı hı, evet.
Yeni mi oldu?
Biraz oldu.
Şey var mı? Çocuk var mı peki?
Var. Bir tane var.
Var. Sizinle mi yaşıyor?
Evet. Ben de annemle yaşıyorum.
Siz ha, annenizle kalıyorsunuz.
Evet, evet.
Ev hanımı mısınız? Çalışıyor musunuz?
Yok, ev hanımıyım. Efendim.
Alo.
Efendim.
Merhabalar.
Merhaba.
Kimle görüşüyorum?
Derya ben.
Merhaba, ben de Murat.
Merhaba. Nereden arıyorsun?
Konya'dan.
Konya'da. Evet.
Evet.
Hı hı. Dinliyorum.
Siz?
Ben de Konya.
Merkezde misiniz?
Anlamadım.
Merkezde misiniz diyorum.
Beyşehir'deyim.
Ha, Beyşehir'desiniz.
Evet.
Evet. Siz?
Evet.
Merkez mi?
Evet, ben merkezdeyim.
Anladım. Daha önce görüşmüş müydük?
Valla ben bir aramıştım ama siz miydiniz bilmiyorum Konya'dan diye, herhalde sizdiniz, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Geçen haftaydı herhalde.
Bir iki gün oldu değil mi? Hani biraz oldu.
Yani evet, bir kesilmişti. Sizdiniz herhalde.
Konuşurken kesildi. Sonra da bir daha aramadınız.
Ya şimdi bilmiyorum.
Hatırladım.
Bu sitede dedim ya, o gün de demişimdir yeniyim diye. Ya, evet.
Yeniyim demiştim. İsim neydi? Söylesen biraz daha hatırlarım.
Murat.
Ne?
Murat. Murat.
Murat. İsim olarak hatırlayamadım ama ilk zaman birisiyle konuşmuştum.
Evet.
Hatta benim de o gün <laughs> yeni başlamıştım. <laughs> Ben de o gün kayıt olmuştum.
Öyle mi?
Hı?
Valla bilmiyorum. Bu site biraz şey gibi. Yani şimdi sizin şeyiniz aşk kadınıyım diyor.
Evet.
İstanbul yazıyor şu anda.
Evet, evet.
Yani o zaman Konya'ydı. Nasıl oluyor anlayamadım.
Doğru. Evet, haklısın. Ya ben şimdi tanıdık falan olur olur falan diye ben İstanbul yaptım.
Ha, siz değiştirdiniz. Ha.
Ben değiştirdim. Hı.
Vallahi iyi ki aramışım. Yani tereddütte kaldım. Arayayım mı aramayayım mı?
Ya beni mi aramak istiyor? Beni mi aramak istiyordun yani aslında?
Evet işte o yüzden diyorum ya. Yani değilse.
Ama siz de o gün bir daha aramadınız ki.
Ama işte ben de arayamadım o gün işte. Ben de çıkmak zorunda kaldım. İşte dedim ya bir de yeniyim diye şimdi baktım. Ya dedim bu İstanbul 34 yazıyor dedim. Allah Allah dedim bu mu diyeyim.
Evet.
Şimdi güvenemedim siteye de şimdi bilmediğim için.
Peki sizin numaranız ne? Ben sizi bulmak istediğim zaman nasıl bulacağım?
Valla benim ki Atabek diye yazıyor burada. Atabek diye kayıt.
Ataberk mi?
Evet.
Ataberk. Ha. Sen bana kapatınca bir mesaj atarsan mesajlar kayıtlı kalıyor.
Evet.
En azından ben de seni bulmam çabuk olur, olur mu?
Bu siteden mi atacağım?
Her mesaj bölümü var ya. Oradan atarsın, ben de seni bulmam çabuk olur yani, kaybetmem.
Evet.
Sen de beni kaybetmezsin.
Tamam.
Anlaştık?
Tamam olur. Anlaştık. Aslında yani daha yeni tanıştık ama öbür türlü yani birbirimize numaramızı versek veya Facebook'tan veya şeyden görüşsek daha mantıklı gibi ama bilmiyorum.
Evet. Haklısın ama ben şimdi yani beni de mazur gör. Tanımadığım insana hemen birdenbire numara vermek, görüşmek, Facebook etmek daha çok hoş bir şey oldu.
Yok numara değil en azından hani bilmiyorum. Doğru doğru sen de haklısın da yani.
Bak bir düşün bak, sen de ikinci konuşmamız mesela her iki kere konuştuğumda ben tutayım numaramı vereyim ya da Facebook'umu vereyim.
Yok ben zaten evet ben zaten istemedim ama hayır şey için dedim hani ben yeniyim burada sürekli hani yani birbirimizi buluruz bulmayız o yüzden dedim.
İnan hoş şeyler olmuyor. Anladım. Ya ben biraz biraz bak şimdi bile tanıdım seni. Biraz biraz eğer arkadaşlığımızı sürdürür görüşürsek eğer neden olmasın yani, görüşürüz ileride. Sonuçta sen de Konyalısın, ben de Konyalıyım.
Tabii. Evet.
Ama yok ben buradan görüşmek istemiyorum dersen de şu an için gerçekten veremem. Kusura bakma yani, üzgünüm.
Yok yok estağfurullah. Zaten dediğim gibi ben sizi o gün şey yapmıştım. Değilse bakın orada bir sürü şey var. Yani o gün yani ilk sizi aradım.
Hı hı.
Yani bir de işte Konya olması o yüzden yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim.
<laughs> Ne iş yapıyorsunuz?
Ben o gün söylemiştim ama yine söylüyorum. Ben kendime ait bir muhasebe bürom var.
Hı hı.
Onunla meşgulüm. O gün söyledim herhalde. Yalnız yaşıyorum. Dulum.
Ayrıldın eşinle, öyle mi?
Evet.
Ha. Yaş kaçtı tam olarak?
Yaş 35 yaşındayım.
Tamam, güzel.
Siz?
Hı. 34 benim yaşım falan doğru.
Yani orada 34 yazıyor da olur ya hani.
Ben 79'luyum.
He.
Evet.